Selamlar arkadaşlar, tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün ÖSYM tarzı soruların çözümlerine birlikte göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk sorumla birlikte videoma başlıyorum arkadaşlar. İlk sorum bana diyor ki Londra'daki kızını arayan anne ile kızının arasındaki yazışmalar şekildeki gibi olduğunu söylemiş. Buna göre konuşmada noktalar ile bırakılan boşluğa ne gelmeli diye bize sormuş arkadaşlar. Hemen annenin mesajına bakıyoruz. Kızım Ankara'da havalar çok soğuk, sizin olarak nasıl? Anneciğim şu anda Londra'da sıcaklık elli Fahrenheit. Bizim için bu kısım önemli aslında. Anlamadım, benim anlayacağım şekilde söyler misin? Yani nokta nokta santigrat derece. Yani bize Fahrenheit'tan santigrat dereceye dönüştürmemiz isteniyor arkadaşlar bu soruda. Şöyle bir dönüşüm yapıyorduk hatırlıyorsanız. F eksi otuz iki bölü iki yüz on iki eksi otuz ikiden yüz seksen yazıyorum direkt. Eşit olmalı diyeceğim. C bölü yüz şeklinde formülümü yazmış olacağım arkadaşlar. Buradan da biliyorsunuz F yerine soruda bize elli Fahrenheit verildiğinden dolayı F yerine gençler burada elliyi yazacağım. Sonrasında devam etmem gerekirse eğer elli eksi otuz iki bölü yüz seksen eşit olmalı diyeceğim. C bölü yüz şeklinde formülümü tamamlamış olacağım arkadaşlar. Bu kısımda hatırlatmam gerekiyor ki gençler, eğer bu formülü nasıl yazdığımı bilmiyorsanız eğer konu anlatım videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu önemli tavsiyeyi verdikten sonra sorumun çözümüne devam edeceğim. elli eksi otuz ikiden burası on sekiz gelmiş olacak gençler. on sekiz bölü yüz seksen yani sadeleştirip bir bölü on şeklinde yazarsam eşit olmalı C bölü yüz diyeceğim. İçler dışlar çarpımını yapıp on C eşit olmalı yüz diyeceğim ve C'yi de on derece şeklinde bulacağım. Sorumun cevabını on olduğunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. İki öğrenci ısı ve sıcaklık konusu ile ilgili yaptıkları gözlem ve ölçümleri aşağıdaki gibi ifade etmiştir. Buna göre öğrencilerin yaptığı bu gözlem ve ölçümler maddelerin hangi özelliklerinin farklı olması ile ilgilidir diye bana soruyor. Hemen birinci öğrenciyi okuyorum. Sıcak bir odada yürürken elimle kapının tahta kısmına ve metal koluna dokunduğumda sıcaklıklarını farklı hissettim. Bu durumun aslında gerçekleşme nedeni şudur arkadaşlar. Şimdi aynı odada olduğundan dolayı, yani sıcaklıklar eşit olduğundan gençler, sıcaklık farkı olmadığından dolayı burada metalin ve e, tahta kapının ısı iletim katsayısının farklı olmasını biz bu konuyla ilişkilendirebiliyoruz. Yani ısı iletim katsayısının farklı olması sıcaklıklarını da etkileyen bir durum olarak karşıma çıkıyor. Bu yüzden arkadaşlar aslında ben B, D ve E şıkkını kafadan elemiş oluyorum. Şimdi ikinci öğrencime geçtiğimde kütleleri ve ilk sıcaklıkları eşit olan bir bardak su ile bir bardak zeytinyağı özdeş ısıtıcılarla, ısıtıcılarla eşit süre ısıttığımda son sıcaklıklarını farklı ölçtüm demiş. Burada da arkadaşlar öz ısı değeri karşımıza çıkmış oluyor. Biliyorsunuz öz ısı maddeler için ayırt edici bir özellikti. Maddelerin farklılığından dolayı karşımıza çıkan bir unsurdu. Bundan dolayı arkadaşlar sorumun cevabını Adana şıkkı şeklinde işaretlemiş oluyorum.
Üçüncü sorum bana diyor ki arkadaşlar, kuşlar soğuk havalarda ısı kaybetmemek için tüylerini kabartırlar. Kuşların kullandığı bu yöntemle ilgili verilen yöntemlerden hangileri aynı prensiple açıklanabilir şeklinde bize sorumuzu yöneltmiş arkadaşlar. Birinci öncül, parkta arkadaşlarıyla oturan bir kişinin üşüdüğünde üstüne polar örtmesi aslında kuşun yaptığıyla ilişkilendirilebilir diyebilirim. İkinci öncülde kar yağmaya başladığını gören bir kişinin evden dışarı çıkarken boyun atkısı alması yine vücudunu örtüp aslında vücut sıcaklığını korumasıyla alakalı bir durum olduğundan kuşla alakalı ilişkilendirebilirim. O yüzden ikinci öncülü de doğru kabul ediyorum. Üçüncü öncül, bir kişinin soğuk kış günlerinde yatarken uyku tulumunu kullanması yine aynısı olduğundan arkadaşlar cevabımı bir, iki ve üç şeklinde seçmiş oluyorum. Yukarıda ifade edilen kişilerden hangileri bulundukları ortamın sıcaklığını farklı algılayabilir şeklinde sorun bana sorulmuş arkadaşlar. Grip olan Selin'le kendini sağlıklı hisseden Emre, biliyorsunuz grip olan kişiler dışarıdaki sıcaklığı çok daha düşük hissederler. Yani ortamı soğuk olarak hissettiklerinden arkadaşlar bu iki verilen kişi farklı algılayabilir diyebilirim. Suların buz tuttuğu bir günde dışarıdan eve giren Cansu ile sıcak evde oturan Tamer. Şimdi suların buz tuttuğu bir gün olduğuna göre soğuk bir gün olmalı. Yani soğuk bir günde dışarıdan eve giren Cansu içeri daha sıcak hissedecektir. Sıcak evde oturan Tamer de dışarı çıktığında çok soğuk hissedecektir. Aslında bu arkadaşlar da yani Tamer ve Cansu da farklı algılayabilir diyebilirim gençler. Soğuk bir havada üzerine sadece kazak giyen Kaan'la üzerine hem kazak hem mont giyen İrem. Burada sadece kazak giyen Kaan büyük ihtimalle dışarıda üşüyecektir gençler. Hem mont hem kazak giyen İrem dışarıda daha da sıcak hissedecektir. Yani Kaan kadar üşümeyecektir. Dolayısıyla farklı algılayabileceğini söyleyebilirim. Ve sorumun cevabında yine bir, iki ve üç şeklinde işaretlemiş oluyorum arkadaşlar. Beşinci sorumda aşağıdaki şekilde bir şofbenin çalışma prensibinin verildiğini söylüyor. Kıvrılmış bir bakır borudan gelen soğuk su ısıtıcı ile ısıtılarak boruyu terk eder şeklinde söylemiş. Buna göre boruyu terk eden suyun sıcaklığı niceliklerinden hangilerine bağlı olduğunu soruyor arkadaşlar. Isıtıcının gücüne kesinlikle bağlıdır arkadaşlar. Eğer ısıtıcı ne kadar güçlü olursa su da o kadar sıcak olmuş olacağını zaten söyleyebiliyoruz. Borudaki suyun akış hızına da kesinlikle bağlıdır arkadaşlar. Burada akış hızı suyun sıcaklığıyla ilişkilendirebilen bir durum olduğunu söylüyoruz. Borunun uzunluğunu da arkadaşlar burada suyun sıcaklığına bağlayabiliriz. Dolayısıyla yine sorumuzun cevabı bir, iki ve üç şeklinde seçilmiş oluyor. Altıncı sorumda arkadaşlar evindeki havanın ısınmamasından şikayet eden bir kişinin odaların duvarlarını hangi renge boyatması diğerlerine göre daha uygun olacağını soruyor. Hava bizim için önemli olan noktadır arkadaşlar. Burada sorumun cevabını arkadaşlar denizli yani beyaz olarak işaretleyebiliyorum. Beyaz yüzeyler ışımayla gelen enerjiyi geri yansıtırlar. Dolayısıyla gelen enerjiyi ve sıcaklığı tut- tutmayacaklarından, geri yansıtacaklarından havayı ısıtacağını söyleyebiliriz. Eğer evimizin duvarlarını siyah boyarsak arkadaşlar, siyah biliyorsunuz ki ışımayla gelen enerjiyi tamamen soğurmasa da bir kısmını soğurur. İstediğimiz şekilde havanın ısınmasını Engelleyebilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabını beyaz şeklinde vermiş oluyoruz arkadaşlar. Fizik öğretmeni ısı iletim hızının bağlı olduğu değişkenleri öğrencilerine anlatmadan önce onların konuyla ilgili ön bilgilerinin neler olduğunu merak etmektedir demiş. Bu amaçla öğrencilerine aşağıdaki üç soruyu sormuş ve buna göre öğretmen sorduğu sorularla ısı iletim hızının bağlı olduğu hangi değişken ile ilgili ön bilgileri ortaya çıkarmak istemiştir şeklinde soruyor. Hemen birinci soruya baktığımızda evde yürüyen bir bebeğin mermere mi yoksa halıya mı basması sağlık açısından daha risklidir demiş. Bu kesinlikle ısı iletim katsayısı ile alakalı bir durum olmuş olacak arkadaşlar. Isı iletim katsayısını söylemiş oluyoruz. İkinci soruda soğuk bölgelere evlerin pencereleri neden daha küçük yapılır diye sormuş. Bu da kesinlikle yüzey alanıyla alakalı bir soru. Daha doğrusu yüzey alanının cevabını vermiş olur arkadaşlar. Ilık bir metal çay kaşığı mı yoksa sıcak olan bir çay kaşığı mı elimizi daha fazla yakar? Bu da sıcaklık farkıyla alakalı bir sorunun cevabı olmuş olur arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı baktığımızda Bursa şıkkıyla eşleşmektedir. Sorunun cevabını B şeklinde vermiş oluyoruz. Sekizinci sorumda bir cam şişe soğuk su ile ağzına kadar doldurulup kapağı kapatılarak güneşli bir ortama konulmuş. Bir süre sonra şişenin kırılıp içindeki suyun dışarı aktığı gözlemlenmiş arkadaşlar. Buna göre bu durumla alakalı, daha doğrusu bu durumun oluşmasında niceliklerin hangilerinin daha etkili olmuş olduğunu bize soruyor. Burada arkadaşlar suyun ağzına kadar doldurulmuş bir şişe içerisinde hapsedildiğini biz söylüyoruz. Dolayısıyla burada genleşme katsayısıyla alakalı bir durum söz konusu olur. Burada suyun genleşme katsayısı eğer şişenin genleşme katsayısından daha büyük olursa arkadaşlar bunun sonucunda şişe patlar diyebiliriz. Daha doğrusu şişe kırılır deriz. Burada baktığımızda suyun genleşme katsayısı etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şişenin genleşme katsayısı da aynı şekilde fazla olduğunda arkadaşlar şişenin kırılacağını, bozulacağını söyleyebiliyoruz. Ama burada suyun iletim hızı, daha doğrusu suyun iletim katsayısı ile alakalı bir durum söz konusu değildir gençler. Dolayısıyla cevabımızı bir ve iki şeklinde veriyoruz. Ceyhan seçeneğini işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar. Son sorumla birlikte gençler videoyu noktalamış bulunuyorum. Eğer daha fazla konu anlatım ve soru çözüm videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.